Takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, abone olmayı, yanında bildirim açalım, videoları videomuzu paylaşalım. Videonun altına yorum yapmayı unutmayın takipçilerim. Bu arada olursa severim takipçilerim, önemli açıklama yapacağım. Artık bundan sonra artık ekipman aldıktan sonra kanalı gel, daha da çok geliştireceğiz. Daha da kaliteli videolar gelecek ekipman sayesinde. Ekipmanımız artık bundan sonra olacaktır. İşte kulaklık, mikrofondur, webcam, webcam kamera, kameradır. Bunlar olacaktır takipçilerim. Bilgisayar şu an e, şu evrede ikinci el toplayabilirim takipçilerim. İkinci el toplayacağım, kullanacağım. Ondan sonra sıfır bilgisayar toplamaya geçeceğim takipçilerim. Bunların ikisinde videosu gelecektir takipçilerim. Daha kaliteli videolar olacak artık YouTube'da. Gelişmemiz için sizler için çalışıyorum takipçilerim. Sizler için çalışıyorum takipçilerim. Bundan sonra daha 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 kaliteli videolar gelecek takipçilerim. Daha daha yüksek tonla yavaş konuşmayla gelecektir takipçilerim. Ondan sonra takipçilerim, evet takipçilerim artık gelişmeye başlayacağız. Bu zamana kadar ekipmansız olarak geliştik. Daha da çok gelişmek için ekipman alacağız. Ve ekipmanlar tanıtım videolarda dahil gelecektir takipçilerim. Videoları gelecektir. Bilgisayar sistem videoları gelecektir. Bilgisayarda hangi sistem var? Hangi sistem var, o videolar gelecek gelecektir takipçilerim. Her şey bir zamanı var. İlerleyen, ilerleyen zamanlarda her şey olacaktır takipçilerim. Hemen bir an olmaz. Yavaş yavaş olacaktır. Yavaş yavaş olacaktır takipçilerim. Yavaş yavaş olacaktır. Yavaş yavaş rayına oturacağız takipçilerim. Rayına oturduktan sonra artık sürekli videolar çekeceğiz takipçilerim. Şu an şu anda e, bir ekipmanım olmadığı için telefonla çekiyorum. Ekipmanım olduğu zaman full artık videolar gelecektir. Şimdilik e, şimdilik çalışma aşamasındayız takipçilerim.
Bir dahaki videoda görüşmek sağlıkla kalın. Türk kanalına iyi günler. Bye bye. Bir daha videoda görüşürüz. Bye bye.